Olumsuzlukların yarınımız olan Atatürk'ün Cumhuriyeti emanet ettiği gençlerimiz tarafından dile getirilmesi, sevilmesi ve sahiplenilmesi gereken bir gerçektir. Bu gençler kırıp dökmeden, yakıp yıkmadan, çalıp çırpmadan, dükkan yağmalamadan, kitap okuyarak, müzik dinleyerek, kedi güvercin kumru severek çok uygar bir şekilde kendilerini ifade etmeye çalıştılar. Ama ülkemizi idare edenler tüm gençleri potansiyel suçlu gibi görerek tazikli suyla, biber gazıyla, gaz bombaları ile saldırmıştır. Yaşanılan bu vahşet tablosu polisimizin de hak etmediği şekilde yaralanmasına, toplum tarafından dışlanmasına neden olmaktadır. Halbuki demokratik ve hukuk devleti olduğunu söyleyen ülkelerde herkesin hak ve yetkileri belirlenmiştir. Bu hak ve yetkilerin kanunlara ve hukuka aykırı şekilde kullanılması halinde herkesin yargı önünde hesap vermesi gerekir. Masum insanlara yaptıkları davranışlar insanlık dışıdır. Gelinen son noktada önceki gün İstanbul Çağlayan Adliye Sarayı'nda avukatların demokratik bir hak olarak Gezi Parkı olayları ile ilgili görüşlerini basına açıklamaları sırasında önce özel güvenlik, daha sonra çevik kuvvet tarafından müdahale edilerek adliye dışına çıkartılmaları sırasında yaşananlar demokrasi ve hukuk devleti adına utanç verici görüntü ve uygulamalardır. Alevi Kültür Derneği, Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Kadınları Derneği, Eğitim İş, Emekli Sen, Türkiye Gençlik Birliği, Türkiye Emekliler Derneği, Milli Merkez Yürütme Kurulu üyesi Namık Kemal Karamercan, İşçi Partisi TEGET'tir. Saygılarımla.
Sayın yurttaşlarım, savunma hakkını bize bizim kadar değer veren bu sivil toplum örgütlerinin hepsini tebrik ediyorum. Bir bu vatan savunmasında savunmanın yanında oldukları için teşekkür ediyorum. Ayrıca da bakınız ifade özgürlüğünü, vatandaşın ifade özgürlüğünü, demokratik hakkını kullanması engellenmediği zaman çok güzel topluluk, çok güzel gösteriler oluyor. Ama bu şiddet uygulandığı zaman provokatörler geliyor. Bu cümleden olarak Aydın vilayetimizde ve Nazilli ilçemizde herhangi bir hadise olmamıştır demokratik haklarımızı kullanırken. Bu bağlamda öncelikle Aydın Valisini, İl Emniyet Müdürü ve İlçe Emniyet Müdürü ve Nazilli Kaymakamı teşekkürlerimi sunuyorum. Saygılar.